Selamünaleyküm dostlar. Mühendisin Çiftliği YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden 20 Şubat Cumartesi. Şu an saat bakalım 13.53 arkadaşlar. Tam öğle sıcağı. Hayvanlarımızı açtık. Bakın tam bu kümeslerin önündeki alan gidip geldiğimiz için devamlı eridi. Bakın diğer yerlerde kar olduğu gibi neredeyse duruyor. Bayağı eridi. Yani olduğu gibi demeyelim ama çok ciddi bir kar kalınlığı olduğu için arkadaşlar tamamen bitmedi. Çünkü geceleri de -7, -8'leri görüyor sıcaklık. Hal böyle olduğu için arkadaşlar bu hayvanlarımıza ilave takviye olsun diye bakın şöyle göstereceğim. Bunlar kendi ektiğim mısırlar. Şöyle kapaktan göstereyim. Bakın kendi ektiğimiz mısırları gittim değirmende kırdırdım. Mısır kırığı yaptım hayvanlar için. Bunlar arkadaşlar GDO'lu değil. Karadeniz tohumu. Yani yüzyıllardır kullandığımız aynı tohum. Biz kendi mısır unumuzu kendimiz yapıyoruz. Burada şu bahçe arkadaşlar tamamen neredeyse şu üst taraf mısır oluyor. Aşağısı domates, biber, lahana. İşte Karadenizler vardır. Aynı bahçelerden biz de yapıyoruz. Yani Allah izin verirse bu sene bahçe yapılışlarını falan da paylaşacağız. Yani yaz boyu arkadaşlar kendi sebzenizi kendiniz topluyorsunuz. Pazara gitmenize gerek kalmıyor. Yani hani buradaki gidip pazara para vermemesi değil ama doğal olarak bir domatesin kokusu arkadaşlar parayla ölçülemez. Bahçede gezerken akşam üzeri çıkıyorsunuz, salatalığı dalından koparıp yiyorsunuz. O yüzden ufacık bir toprak parçası olan bütün arkadaşlarımıza ben tavsiye ediyorum bahçe yapmayı. Bakın arkadaşlar hayvanlar içerideyken sıkıntımız var gibi duruyordu. Hareketsizlerdi. Açtık hayvanlarımızı, güneşi gördüler, kendilerine geldiler. Şu an öyle çok hapşırık, tıksırık bir şey de duymuyorum dışarıda. Bakın burada duranlar da var. Sen ne yakışıklı bir şey oldun ya. Şimdi arkadaşlar bu bizim tepeli artık standart bir ırk gibi oldu bunlar. Bakın şöyle paçalı, tepeli, gülibik, beybik arası. Bu horozu. Bakın şimdi bunun tavuğu. Bakın şurada güneşlenen var bir tane. Bunu göstereceğim. Anam senin ayağın niye sakatlandı kız? Çok mu zorladılar? Bakın arkadaşlar bu da onların tavuğu. Bu standart bir ırk gibi neredeyse. Bakayım başka var mı? Bakın burada da var. Bunları böyle bir ayırıp yavrularını alsak nasıl bir şey çıkar acaba? Çünkü şu an horozlar eşlemeye, tavuklar da yumurta yapmaya başladı. Bunlar benim tahminim Lohman ve Lohman diyorum. Brahma ve Fizan kırması arkadaşlar. Bakın şu da onun tavuğu yine. Bakın burada bir horoz var. Bakıyorum diğer horozlar. Şu an burada başka horoz yok. Yani standart bir ırk gibi oldu arkadaşlar. Yani Bu ırka bir isim takıp <laughs> böyle bir yavrularını aldığımızda aynı standartta gidiyorsa, yani böyle Trabzon Gugulusu deseniz değil, Fizan değil, Brahma değil. Böyle değişik bir model oldu. Bunun beyaz tüylüsü vardı. Onu Ayşe teyzemize vermiştik. Yasir'in Ayşe teyzesine. O hayvanımız da bayağı yakışıklı bir hayvan oldu. Yani böyle saçlarını geriye fön çekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle bayağı afilli bir hayvan oldu. Bakın burada Blue Americano'larımız var. Black Americano'larımız var. Bakın şu bir tane Black Americano. Karışık sürümüzde durumlar böyle. Şimdi bu hayvanlarımız yumurta konusunda da hala gayet güzel gidiyorlar. Yani lohmanlar hariç. Bu lohmanlar kesinlikle hala yumurtaya başlamadı. Öyle bir ümidim de yok. Bakın böyle dışarıda güneşte yemleniyorlar. Bir yandan arkadaşlar bakın böyle güneşlenenler de var. Bakın orada kar yiyenler de var. Dondurma yiyor. Bakın işte lohman. Orada güneş yok, bir şey yok. Bakın gözünün feri gitmiş. Öyle duruyor. Yani yok, bunları şimdi bir ilaç istedim. O ilaç bir gelsin arkadaşlar, vereceğim. Ondan sonra hani ya herro ya merro diyorlar ya, artık o aşamaya geldik. Şimdi kümesin içini de bir göstereyim. Şimdi yorumlarda şey geliyor arkadaşlar. Abi işte kümesin içi ıslak. Kümesin içi ıslak değil arkadaşlar. Kümesin içi bakın gübre. Hayvanlar 5-6 gündür burada. Yani ızgara olmadığı için altında üzerine direkt talaşın gübre yaptıklarından gübre var altında. Burada kürek var mı? Kürek olsa göstersem. Yokmuş kürek bu tarafta. Neyse. Yani şu an ciddi gübre var arkadaşlar. Bakın şöyle alttan talaş sarı sarı görünüyor. Farkında mısınız? Bakın bu ıslaklık değil yani. Islak olsa şu talaş kahverengi olur. Üzerinde bunun gübre var şu an. Ama ne yapacağız? Bu gübreyi tamamen çıkaracağız. Yerine yeni talaş sereceğiz. Anam siz suyunuzu döktünüz mü? Bakın arkadaşlar bir tane orada yumurta görüyorum. Biresi yumurtaları son çıkımda hiç iyi çıkmadı. Yani böyle yarım gelişip kalanlar olmuş. Bakayım orada bir tane var, bir tane de orada var. Bakın bu ligorin yumurtası arkadaşlar. Yani hayvanlar yarım gelişim olmuş. Soranlar oluyordu. Bakın arkadaşlar yumurta üstüne yumurta hayvan yapar. Bakın bunları böyle sıralı yatıyorlar. Şimdi o hayvanımız muhtemelen yumurtayı şu an çıkartmak üzere.
Bakın bu da geldi oturdu. Şimdi bu kova folluklar içlerine tünüyorlar gibi bir yorum vardı. Arkadaşlar kova follukların içine tünemiyor hayvanlar hiçbir şekilde. Bakın talaş tertemiz. Talaşta hiçbir şey yok. Yani talaş kuru. Ayakları bu gübreden geldikleri için bakın şu an bayağı ciddi gübre var burada. Hayvan sayısı fazla olduğu için 4-5 gün kapalı burada kaldı mı hayvanlar iş karışıyor. Yani ızgara yapmak istemiyorum çünkü biz salma yapıyoruz hayvanları. Izgarada da çok ciddi koku oluyor arkadaşlar. Yani ızgaranın sıkıntısı. Hani bazı arkadaşlar ızgara yapsanız gibi bir yorumda bulunmuş. Yok arkadaşlar, gübre ben hani hemen bakın şurada site var. Yani o gübre kokusunu burada şey yaparsak ızgara kokusunu ciddi bir sıkıntı yaşayacağız. Şimdi arkadaşlar burada durumlar böyle. Bir de size Amerikanoları göstereceğim. Burada hatta bir durdurayım. Yolda boşu boşuna zaman geçmesin. Amerikanoları da saldım çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi Amerikanoların bahçesindeyiz. Buradan geçen bir splash tavuğumuz sanki çokmuş gibi vefat etti yine. Yani splashlar zaten azdı ama bu sene çok splash kaybettik. Bakın şu da horoz oldu. Bu yarkamız büyüdü. Bir splash horozumuz oldu. Durumlar böyle. Şimdi bu hayvanların niye hepsi üstte? Bakın bu yaramazlar var ya bunlar. Bunlar iyice abarttılar işi. Bu tavuklarımıza hiç huzur vermiyorlar. Bu işte horoz çetesi var ya, bu horoz çetesi. Şimdi arkadaşlar bunları çıkardım. Bakın şu horoz kapıdan dışarı kaçtı. Ve artık karma sürünün horozu olarak dışarıda yaşayacak. Kendi kaderini kendi belirledi. Onu almayacağım bu sürüye daha çünkü dışarıdan herhangi bir hastalık bir şey getirirse buraya sıkıntı. Şimdi arkadaşlar bunların burada güzel bir bahçesi var. Bakın şu taraf kar duruyor. Kara girmiyorlar ama orada ufak ufak kar yiyenler var. Bu taraf güzel yeşillik. Buradan şöyle bir dereleri var. Çünkü normalde bakın fındıklık ortası çukur böyle geliyordu. Buradan bizim burada yeni yaptığımız kümese su birikiyordu. Buradan şöyle bir yarıkla küçük bir dere yaptık. Bahçelerinden dere geçiyor. Bakın oradan da su içiyorlar. Ne sen ne yakışıklı oldun öyle. Burada durumlar böyle. Dediğim gibi splash tavuğumuz 3 taneydi. 3 artı 1'lerdi. Şu an 1 artı 1 mi kaldı? Yanlış hatırlamıyorsam 1 artı 1 kaldı. Bakın burada bir tane tavuğumuz var. Burada da bir tane horozumuz var. Yani bu 1 artı 1'den kendimize arttırırız. Sıkıntı yok. Zaten diğer eşleşmelerden de yine splash çıkıyor buradan. Onlardan arttırırız ama yani bu hayvan ölümleri sebepsiz çok canımızı sıkıyor.
Bir türlü şöyle bir randıman alamadık. Bakın burada blue horozlar da var. Bayağı blue horozumuz da var burada. Bakın bu bir horoz. Şuradan gelen bir horozumuz var. Bakın şu yukarıda bir horozumuz var. Ya oğlum siz benim niye üstümdekileri yemeye çalışıyorsunuz? Ben de yiyecek bir şey yok. Durumlar böyle arkadaşlar. Bakın şöyle kar manzaraları eşliğinde videomuzu tamamlayalım artık. Yani Kartepe'de kar hala bitmedi arkadaşlar, yağmur yağmasına rağmen. Bakın hayvanlarımız burada ot yiyor, kar yiyor. Şimdi bana yonca ek diyen, yani oraya bir şey ek diyenler olmuş. Arkadaşlar zaten ot var burada, ne ekeyim buraya? Yani bu hayvan doğal böyle ot, bu gübresiz, kimyasal herhangi bir şey olmayan gayet doğal bir ot. Evet canlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.